Evet, 2014 doğumlu 40 kilogramda şampiyonumuz. Biraz yaklaşalım karşı tanıyalım.
Süheyda, adım Süheyda, anne soyadım Çalışkan.
Evet, Gaziantep'ten yarışıyorsun.
Evet, Gaziantep'ten geliyorum.
Şampiyon oldun.
Evet.
Neler hissediyorsun?
Çok mutluyum. Abdülkadir Hocam emekleri için teşekkür ediyorum.
Evet hocam, siz neler diyorsunuz?
Ben ona teşekkür ediyorum. Geçen yıl üçüncü olmuştu. Üzerine koyarak geliyor. Bu sene şampiyon oldu. İnşallah hedefimiz ondan bir Balkan şampiyonluğu bekliyorum.
Evet. Örnek aldığı sporcular kimler?
Eren Akın.
Ablam, Eren abi, Selva abla, Samet abi, Yağmur abla.
Ama soy isimlerini de söyle. Eren.
Şeyda Zeynep Çalışkan, Eren Akkurt, Selva Nur Akkurt, hocam diğerlerini bilmiyorum.
Evet. Ve gelecek için neler düşünüyorsun?
Efendim?
Hedefte neler var?
Balkan şampiyonu.
Sonra.
Sonra?
Avrupa.
Sonra.
Dünya.
Hadi bakalım.
Oo, wow.
<laughs> Ben de teşekkür ederim hocam.
Hocam tebrik ediyoruz sizi de. Artık Gaziantep küllerinden doğdu diyelim, değil mi?
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Güzel güzel şeyler yapıyorsunuz. Allah yardımcı olsun. Tekrar tebrik ediyorum kardeşim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Okuldaki arkadaşlarına bir mesaj yok mu?
Okuldaki arkadaşlarımı çok seviyorum.
Peki. Tebrik ediyoruz. Allah yardımcı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.